Şu halde bizim fıtrattan getirdiğimiz, doğuştan getirdiklerimize uzaklaşıyoruz. Hangi dünyada? İşte bu dünyada. Kapitalizmin hüküm sürdüğü, insanların insan olmaktan giderek uzaklaştığı veya uzaklaştırıldığı, sadece maddenin dünyasında var olma derdiyle dertli olan, tükettikçe var olmayı şiar edinen prototiplere benzedik. E bu insan değil. Halbuki insana insan dememiz için onun bir ait olma ihtiyacı var. Unutmayacağız. İki, inanma ihtiyacı var. İnsan inanmak ister. Bu bir ihtiyaçtır. Neye inanacaksın ayrı bir konu. Onu konuşuruz. Semavi dinler çeşitli yol yöntemler bize önerir de. Ama esasen insanın bir şeye inanması lazım. Bu fıtratından gelen bir şeydir, bir istektir.